Dostlar merhaba. Bugün size Amerika'da koronavirüs aşısının ikinci dozundan sonra 3-4 gün sonra hayatını kaybeden bir hastadan bahsedeceğim. 39 yaşında bir çocuk annesi bir bayan. İkinci doz aşıyı vurulduktan sonra ilk gün hafif boğaz ağrısı, kırgınlık ve ateşte hafif yükselme üzerine evde istirahate çekilip bazı ilaçları kullanılıyor. Daha sonrasında 2-3 gün içerisinde halsizlik, karın ağrıları başlıyor. Üçüncü gün gittiği acil serviste hasta değerlendiriliyor. Değerlendirirken aniden hastanın tansiyonu düşüyor ve hastaya yapılan kan tahlillerinde karaciğeri gösteren, karaciğerin fonksiyonlarını gösteren ALT ve ALT dediğimiz enzimlerin aşırı yükseldiği tespit ediliyor ve hastaya karaciğer yetmezliği tanısı konuluyor. Hasta acil serviste takiplerinde karaciğer nakli için sıraya alınıyor ve beklerken hastada bir anda bilinç kaybı, idrar çıkımında azalma gibi problemler oluyor. Yapılan tetkiklerde beyin tomografisinde beyninde şişme olduğu, böbrek fonksiyonlarının bozulduğu, karaciğer fonksiyonlarının aşırı bozulduğu, hatta kalbin bile fonksiyonlarının bozulduğu, pompalama kapasitesinin azaldığı tespit ediliyor. Ve hasta acil servise gelişinin 30. saatinde ölüyor. Şimdi baktığımızda bu Amerikan basınında aşı sonrası ölüm olarak gösterildi. Ama baktığımızda aslında aşıya bağlı bir ölüm gibi durmuyor. Aşıya bağlı bir ölüm bizim gördüğümüz ilk günlerde hızlı bir ölüm, ciddi bir alerjik reaksiyon olması lazım. Ama ciddi alerjik reaksiyonlarda biz şunu biliyoruz. Hastanın dudaklarında, dilinde, boğazında ciddi şişmeler, solunum sıkıntısı, ciltte kabarıklık, kızarıklık gibi problemler olup ondan sonra hastanın ölmesi gerekiyor. Peki hasta neden öldü? Hasta neden öldü diye baktığımızda babasının verdiği öyküye bakıyoruz. Babasının demesine göre kızı tamamen hayat dolu, hiçbir hastalığı olmayan, sadece baş ağrısı problemi nedeniyle botoks olmuş, onun haricinde bir problemi olmayan sağlık sektöründe çalışan birisiydi. Ama babasının verdiği bir ipucu var ki bu çok değerli bizim için. Babası diyor ki kızım diyor ateşi çıkmaya başladıktan sonra Tylenol diye bir tane ağrı kesici aldı. Ve bu ağrı kesiciyi ciddi miktarda kullandığını söylüyor. Kaç tane aldığını bilmiyoruz. Ama Tylenol'un ne olduğuna baktığımızda bizim karşımıza bir şey çıkıyor. Parasetamol. Evet, siz bu parasetamolün ne olduğunu biliyorsunuz. Parasetamol bizim Türkiye'de de çok fazla kullandığımız Parol tablet, Tamol tablet, Tylola tablet, Buscopan Plus tablet, Nova Vermidon gibi birçok ilaçta olan bir etken maddesi. Ve burada da mesela dün ben bir arkadaşıma koronavirüs için ağrı kesici götürdüğümde bana dedi ki abi o ilaç neydi, müthiş etki ediyor. Bana o ilaçtan alır mısın? Ve Depon tablet. Atina'da, Yunanistan'da Depon tablet ve 1 gram olarak karşımıza çıkıyor. Peki gerçekten parasetamol ciddi öldürüyor mu? Karaciğer yetmezliği yapıyor mu? Evet, çok ciddi manada ölümcül bir ilaç. Her ne kadar çok fazla görsek de ciddi manada öldürücü bir ilaç. Benim öğrencilik döneminde tıp fakültesinde bitirme tezim ilaçlarla ilgili zehirlenmelerdi. O zamanki gördüğümüzde benim tezimde ilaçlarla en sık ölümcül etken ajan antipsikotik ilaçlardan bir tanesiydi. Ama son yıllarda baktığımızda ilaçlarla ilgili ölümlerde en fazla karşımıza çıkan parasetamol, yani asetaminofen etken maddesi. Normalde günlük alınması gereken doz maksimum 4 gram olması gerekiyor bir ilacın. Ama biz bu ilacı çok fazla alıyoruz. Ve yapılan ölümlerde görülen şu ki toplam bu karaciğer nekrozu, karaciğer yetmezliğine bağlı ölümlerde ilaçların %50'si istem dışı alınıyor. Yani ne demek bu? İşte hasta bilerek ben parasetamol alayım da öleyim, yani intihar, suisit maksatlı değil, bilmeden alınan ilaçlardan oluyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Mesela benim bir hastam bana bir reçete getirmişti. İshal ve baş ağrısı nedeniyle doktora gitmiş. Birinci gittiği doktor ona Buscopan Plus isminde bir ilaç vermiş ve bundan 4 defa ikişer tane içersin demiş. 4 tane ikişer tane Buscopan'ın içinde toplam 4 gram parasetamol. Yani günlük bir insanın alması gereken maksimum parasetamol var. Daha sonra ateşi olduğu için, boğaz ağrıları olduğu için tekrar doktora gitmiş. Önceki doktor onun reçetesini, daha önceki reçeteyi bilmediği için ona Benical Cold isminde bir ilaç vermiş ve bundan 3x1 olarak reçete etmiş. 3x1 Benical Cold'da 1,5 gram parasetamol var. 4 de orada vardı. Etti mi size 5,5. Hasta da evde ateşi çıktığı zaman rutinde kullandığı bir ilaç olan Parol tabletten kullanmaya başlamış. Günlükte 3 tane ondan kullanmış. 1,5 da buradan geliyor. Ne yaptı efendim? Size 4, 5,5, 7 gram. Yani bir insanı öldürmeye yetecek kadar ilaç. 3-4 gün içinde bu ilaçların hepsini aldığınızda karaciğer hasarı ve organ nakline kadar giden karaciğer problemleri yaşama ihtimalimiz çok çok yüksek. Ve biz şunu biliyoruz, Amerika Birleşik Devletleri'nde viral hepatit dediğimiz, yani sarılık dediğimiz hastalıktan daha fazla parasetamol zehirlenmeleri, karaciğer nekrozu ve akut karaciğer yetmezliği ortaya çıkarıyor ve nakiller gerekiyor. Ve yılda ortalama 2000 civarında karaciğer yetmezliği, ciddi yetmezlik ve 500'ün üzerinde de karaciğer nakli yapıldığını biliyoruz parasetamole bağlı. Ve maalesef dediğim gibi çok çok fazla kullandığımız bir ilaç. Peki koronavirüs sürecinde biz bunu nasıl kullanıyoruz? Birincisi, kimimiz koronavirüsü bilemediğimiz için, yani non-spesifik şikayetlerimiz olduğu için çok fazla ağrı kesicilere, ateş düşürücülere yöneliyoruz. Ve bunlardan da elimizde maalesef en fazla olanı Parol tablet veya Benical gibi, işte Tylenol Hot gibi Kombine şeklinde parol tabletler var. İkincisi, aşı olduktan sonra, ki aşının vücuda ciddi manada bir yükü var, karaciğere yük getiriyor. Aşı olduktan sonra çıkan ateşten sonra veya ağrıdan sonra biz yine ağrı kesicilere, ateş düşürücülere yöneliyoruz ve bu noktada maalesef yine karşımıza çıkan parasetamol içerikli tabletler çok fazla kullanılıyor. Bu noktada lütfen bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Peki burada önemli bir nokta daha var. Mesela ben 70 kiloyum. 7 gram parasetamol beni Allah muhafaza karaciğer hasarına götürebilir. Şu an elimde olan ve suya atıp içilen gazoz gibi, şöyle göstereyim, efervesan dediğimiz gazoz gibi görüp de çocukların imrendiği ilaçlar var. Benim kızım 20 kilogram, yani benim dörtte birim kadar kilo. Benim için bunun 4 tanesi 5 tanesi toksikken çocuklar için bir tanesi bile ölümcül olabiliyor. Biz İngilizce bir şey kullanıyoruz bu ilaçlarla ilgili. One pill can kill. Yani bir tablet bile öldürebilir çocuklarda diyoruz. O yüzden özellikle çocuklarınız varsa lütfen bu ilaçları çocukların erişemeyeceği yerlerde saklamanızı rica ediyorum. O halde gelin parasetamol zehirlenmesine biraz bakalım. Parasetamol aldık ve zehirleneceğimizi düşünelim. Nasıl problemler ortaya çıkabilir? Bunun 4 safhası var parasetamol zehirlenmesinin. Birinci safha ilk 24 saat. İlk 24 saat içerisinde eğer biz parasetamole bağlı karaciğer hasarına uğramışsak halsizlik, yorgunluk, bulantı gibi şikayetlerin ortaya çıkma ihtimali yüksek. Bundan sonraki basamak ikinci safha. İkinci safha 48 ve 72. saate kadar giden safha. 48-72. safha arasında hafif ishal, karın ağrıları, özellikle sağ üst kadrana doğru yayılan bir ağrı olma ihtimali yüksek ve bu aşamada eğer siz doktora giderseniz kan tahlilleri bakılırsa ALT, AST dediğimiz karaciğer enzimlerinizde yükselme olduğunu ve bir miktar göz bebeklerinizde sararma veya ciltte sararma olabileceğini müşahede edebilirsiniz. Bu aşamayı da geçtik, bu şikayetleri geçtik Allah muhafaza ve 3-4 gün sonra doktora gittik diyelim. Bu durumda ortaya ne çıkıyor? Bu durumda bulantılar, kusmalar şiddetleniyor. Gözümüzün etrafındaki sarılıklar daha da fazla oluyor. Böbreğin etkilenmesine bağlı karaciğerimiz böbrek etkilenmesine bağlı idrar çıkımında problemler olabiliyor. Beyin etkilenmesine bağlı beyin şişmesi ve ödem dediğimiz duruma bağlı bilinç değişiklikleri olabiliyor. Üçüncü safhada da bunları görebiliyoruz ve bu safha gerçekten ölümcül bir safha ve karaciğer enzimleri normalde 30-40'larda olması gerekirken 2000'lere 3000'lere kadar yükselme ihtimali var. Bu safha zaten karaciğer naklini gerektiren bir durum oluyor. Dördüncü safha ise artık 5. günden sonraki safha. Bu safha aylar bulan bir safha olabilir ve iyileşme safhası. Bizim için önemli olan ikinci safhada özellikle veya üçüncü safhada hastalığı tespit edip gerekli tıbbi müdahalenin yapılması gerekiyor. Ama bize düşen en önemli kısım ise dediğim gibi ekranda da gördüğünüz bir sürü mevcut preparatlar içerisinde parol tableti ortalama 3 gramın üstüne çok fazla çıkmamak gerekiyor. Maksimum 4 gramlara çıkmak gerekiyor. Eğer hala ateşimiz, hala ağrılarımız varsa bunun ateş düşürücü, ağrı kesici, mesela atıyorum ibuprofen türü veya ketoprofen, dexketoprofen gibi tabletlerle dönüşümlü kullanmak akılcı olarak görülüyor. Bu konuda söylemek istediğim bunlar. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Bildiklerimden cevaplamaya memnuniyetle çalışırım. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğeniniz, kanalımıza abone olunuz ve iyi insanların bu bilgilerden faydalanması için etrafınızdaki iyi insanlara kanalımızı tavsiye ediniz. Şifanız olsun. İyi günlerde görüşmek dileğiyle.